Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Bir trafik kazası geçirdim. Bu aralar kazalar peş peşimi bırakmıyor. Kola 4 tane dikiş attılar. Neyse orayı geçelim. Onlar önemli değil. 2 haftadır video atamıyorum. Biliyorsunuz yeni eve geçtim. Evin düzeni falan. Sabahleyin işe geliyorum. Akşamleyin iş çıkışında spora gidiyorum filan. Sugar Glider, Sakallı Ejder ve Timsah gene aynı şekilde benimle beraberler. Video yapamadığım sebebi de zaten arkadaşlar şu anda ne diyorlar onun ismine, apartman dairesine geçtim. Yani eski evim kadar büyük bir alan yok. Onun için de şimdi eşyalar hep bir yerde olduğu için böyle tek başıma yapıyorum bir de onları bunları sağa solu vesaire şeyleri. Tabii onlar da yorucu oluyor. Evet biliyorum uzun süre oldu video yapamayalı. Çalıştığım yerde de işte izin kullanacağım günde dedim ki izin kullanacağım gün dedim video yaparım dedim ya da hayvan pazarına giderim dedim ya arkadaşlarımın hayvanlarını falan çekerim gibisinden. Bu arada dış seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, mikrofon vesaire yok, rüzgar da esiyordur bu sırada. Her neyse izinli olacağım günün bir ertesi günün işte akşamında yine yağmur yağdı. Bu sıralar Tayland'da muson yağmurları dönemi arkadaşlar. Yani yağdığı zaman böyle bir başlıyor akşama kadar. Şu an bakmayın hava şu anda burada 35 derece falan sıcaklık. Sıcaktan belli oluyordu zaten yüzüme yansımasından. Her neyse akşam iş çıkışında eve doğru giderken arkadaşlar yağmur birden bir bastırdı. Ama öyle bir şiddetli yağmaya başladı ki motor altından bir kaydı. Elimi şu şekilde yere sürttüm. Şurası açıldı. Hastaneye gittim işte, dikiş attılar, ilaç falan verdiler. İzinli olduğum gün oluyor tabii bunların hepsi arkadaşlar. Ardından dedim ki şimdi doktor dedim bana ilaçlarını falan verir. Bir de tatanoz iğnesi yaptılar. Hadi şurayı dikmesinden boş verin arkadaşlar. O tatanoz iğnelerini bir yapıyorlar var ya. Hala kolum acıyor mesela yani. Buranın acısı yok mesela. Buram acıyor. Her neyse bir antibiyotik verdi. Bir de normal bir tane ilaç verdi. Dedi ki bunu dedi hasta olursan dedi kullanırsın dedi. İyi gelir dedi sana dedi. Sabahleyin saat kaçtı? 9 gibi falan herhalde hastaneden çıktığımda eve gittim, üstümü değiştirdim. Dedim gideyim hayvan pazarına, oradaki arkadaşlarım hayvanlarını veya hayvan pazarının videosunu yaparım dedim sizlere arkadaşlar. Abi ilaçları bir içtim. Uzanayım dedim. İlaçlar uyku yaptı. Uyuyakaldım. Uyandım zaten akşama doğru 3-4. Zaten 3-4'te de buranın Bangkok'un trafiği arkadaşlar, İstanbul'da yaşayan arkadaşlar bilir. Lanet bir trafiği var. Ve yani inanılmaz bir lanet bir trafik var. Onun harici işte vizem normal şartlarda önümüzdeki yıl bitmesi gerekiyordu. Bu koronavirüsten dolayı arkadaşlar vizemin bitiş tarihi önceden bitti. Vizemin de bu sefer peşine koşturdum. Dükkanda da zaten sabah geliyorum, dediğim gibi gece çıkıyorum. Hep böyle koşuşturma koşuşturma koşuşturma. Şimdi o telaşta da ille de böyle bir şey çekip koymak için de yani böyle saçma sapanla bir şeyler de ortaya çıkmasını istemedim arkadaşlar. Onun harici günlük videolar yapayım diye düşündüm.
Ama baktım ki kanalımdaki insanlar günlük videoları vesaire şeyleri sevmeyecekler. Yani çünkü bir tane denedim, izlenmedi vesaire şey oldu. Olmuş olsaydı günlük videolar arkadaşlar, her gün ben evden çıkıyorum, dükkanımda ne yapıyorum, dışarıda ne yiyip ne içiyorum, buradaki insanların hayatları nasıl vesaire şeyler diye sizlere güzel videolar hazırlardım ama kanalım çünkü hayvan odaklı olduğu için genellikle ben hayvan koyduğum zaman izleniyor ama yani normal günlük yaşam, insanların yaşamı, ne bileyim kampa gittim mesela, onlar mesela izlenmedi. Şimdi izlenmeyen bir şey için de arkadaşlar boş yere de kendimi yormak istemedim. Tabii biz bu yola birlikte girdik sonuçta. Büyük bir aileyiz. Sizlerin sayesinde çok kısa sürede zaten bu 9000 aboneye ulaştık. Çok kısa süresinde sonrasında da arkadaşlar bir çekiliş yapacağım. İnşallah şu rahata bir kavuştuğum zaman çok kısa sürede bu ay sonuna kadar bir video yapacağım. Onun altına bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler sayesinde zaten bu kadar kanalım çok çabuk bir şekilde hızlı büyüdü. Millet dediler ki işte böyle yok abone mi aldın, yok onu mu yaptın, bunu mu yaptın. Videolarım bu arada izleniyordu arkadaşlar sonuçta. 51 izlenen var, 200 bin izlenen var, 200'ü geçenler var. Yani son zamanlarda tabii video atamadığım için arkadaşlar YouTube beni otomatikmen geriye attı. Şöyle bir şey yapayım diyorum. Şimdi akşam çıkıp eve gittiğimde yılanla video çekerim, timsahla çekerim vesaire şey çekerim ama şimdi sadece o evin içerisinde olduğu için arkadaşlar gene elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Onun harici başka işi hayatım güzel geçiyor şu anda çok şükür. Nazar değmesin. Bir tek şöyle kazalar belalar olmasa da bir de bu motor bana yaramıyor büyük ihtimal arkadaşlar. Ben bu motoru aldığımdan beri hep düşüyorum. Lan İstanbul'da da motor kullanıyordum ben. Araba da kullanıyordum. Ama bu motorda bir şeylik var. Yani ben ona inanırım. Bana uğursuz gelen bir şey arkadaşlar ben hayatımdan çıkartıyorum mümkün mertebe. Ayakkabı olsun, tişört olsun. Yani İstanbul'da yaşarken bile mesela başka bir ülkeye, başka bir şehre gideceğim zaman arkadaşlar yanımda götürebileceğim sadece kendi istediğim eşyalarım oluyor. Onun harici bütün eşyalarımı veriyorum. Her neyse çok muhabbeti böyle dağıtmayayım. Böyle bir açıklama videosu yapayım dedim. Instagram'dan soranlar oldu. Zaten beni Instagram'dan takip eden insanlar arkadaşlar benim günlük yaşamımı, neler yaptıklarımı, neler ettiklerimi biliyorlar. Normal şartlarda zaten şu anki evde arkadaşlar sabah saat 5.30-6 gibi uyanıyorum. Hızlı konuşuyorum ama kusura bakmayın bu arada. 5.30-6 gibi uyanıyorum arkadaşlar. Spora gidiyorum. Bir saat koşuyorum. Ondan sonra eve geliyorum. Duş alıyorum ayıptır söylemesi. Evde işte kendime kahvaltılık işte salatadır, yemek vesaire şey getiriyorum dükkana. Kahvaltımı burada yapıyorum işte öğle yemeği falan derken akşam saat 8 oluyor bazen, bazen 7, bazen 9'da mesela işim bitiyor, çıkmak zorunda kalıyorum. Bu sefer eve gidiyorum. Yorgun olmasam bile arkadaşlar şimdi o kadar çok YouTube'da ne diyorlar onun ismine?
Teçhizatlarım yok biliyorsunuz, telefonla vesaire şeyle çekimler yapıyorum. Şu anda hava aydınlık olduğu için mesela telefonla çekim yaptığım için bu kadar net gözükebiliyorum bu arada arkadaşlar. Her neyse eve gitsem ona göre bir ışık odası, ne bileyim kamerayı kurabileceğim şeyler vesaire şeyler olması lazım. Bir de apartmanda böyle kapı değişik bir kapı ya. Birisi yürüdüğü zaman tıkır tıkır ses geliyor. Bu sefer de ben huylanırım arkadaşlar. Şimdi tam böyle bir şeye odaklanacağım zaman burada o kadar çok şey olmuyor. Çünkü her taraftan ses geldiği için. O yüzden böyle hızlı konuşmak zorunda kalıyorum bir de. Onun harici hayvan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni bir hayvan. Ama ilk etapta şu dediğim gibi. Yani bu evde de yaşamak istemiyorum bu arada. Başka bir eve geçesim var. Çünkü ben yaşadığım yerde rahat hissedebileceğim yerde yaşamak istiyorum arkadaşlar. İlle de yani ucuzmuş şeymiş filan değil, tamam. Yani <laughs> arkadaşlar uzun süre oldu bir de kamera karşısına geçmeyeli. Sizleri de böyle haberdar edemedim. Ama dediğim gibi Instagram hesabımda beni takip ederseniz arkadaşlar günlük zaten orada storylerde paylaşıyorum. Neler yaptığımı, neler ettiğimi filan. Yani video yapıp da yapamadığım için de arkadaşlar kusura bakmayın, özür dilerim. Abone olan herkese de çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlara da sizden rica ediyorum. Kanalıma destek olursanız size minnettar olurum. Biliyorsunuz 2 ay önce, artık 1,5-2 ay önce köpeğim öldüğünde daha çok böyle kötü durumdaydım. Çok şükür şu anda daha iyiyim. Ölmeseydi keşke ama yapacak bir şey yok. Ölenin ölünmüyor. Yaşanana da yaşanmıyor yani. Timsah Oscar iyi durumda. Dün akşam ayıptır söylemesi duş alırken lan baktım ayağı böyle içeri doğru dönmüş. Lan dedim kırık mı acaba dedim ayağı, bir şey mi oldu filan. Çıkarttım şeye, ne diyorlar onun üstüne, yerinden dışarı. Fıtı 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 bir koşuyor var ya, akıllara zarar. Ya, Sugar Glider da keza aynı şekilde. Çünkü alan küçük olduğu için arkadaşlar hayvanları farklı odalara koyamıyorum. Tabi hep birlikte beraber yaşıyoruz. Sugar Glider'lar arkadaşlar sincap türleri, Sugar Glider'lar. Bunlar hep gece yaşayan hayvanlar arkadaşlar. Gündüzleri devamlı uyurlar. Abi tam bu uykuya da alacağım böyle gece. Tıkır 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 tıkır. Bir sağa koşuyor, bir sola koşuyor, bir sağa koşuyor, bir sola koşuyor. Böyle arkadaşlar. Yani bunları haber vermek istedim. Kafanızı da şişirdiysem özür dilerim. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ay sonunda arkadaşlar size güzel bir çekilişle karşınıza geleceğim. Kendinize bakın. Bay bay.